Muhteşem bir sona sahne olan Imola Grand Prix'de zafer Max Verstappen'in oldu. Ama Lando Norris yalnızca 0.7 saniye arkada yarışı bitirmeyi başardı. Hafta başında yapmış olduğum videoda 3 takımın Red Bull, McLaren ve Ferrari'nin 0.2 saniye içerisine sığabileceğini söylemiştim. Yanıldım. Çünkü bu 3 takım 0.1 saniye içerisine sığdı. Gerçekten ön tarafta mücadele çok yakındı. Peki en hızlı takım hangisiydi? Bu hafta sonu yarış temposunda en hızlı takım McLaren'di. Evet, yarışı Max Verstappen kazandı. Mantıken Max Verstappen daha hızlı olan tarafta diyorsunuz ama her zaman söylüyorum, tempo analizlerimde biraz sonuçtan bağımsız bir şeyler söylüyorum. Gerçekten yarışlarda bazı küçük detaylar sonuçları belirliyor. Peki McLaren yarışı neden kazanamadı? Bunun başında cumartesi günü Nico Hülkenberg'in Max Verstappen'e vermiş olduğu hava koridoru var. Lando Norris pole'de başladığı bir yarışı muhtemelen kazanacaktı. Bir diğer etmen de McLaren'in güçlü veyahut da zayıf olduğu yanların etkisi oldu. McLaren'in zayıf olduğu kısımlar, zaten sene başından beri çokça bahsediyoruz bundan. Düşük hızlı virajlar. Düşük hızlı virajlar, düşük viteste çıkılan virajlar ve McLaren şikanda zaman kaybettiği için Max Verstappen'in DRS'sine giremedi. Yarışın başında Lando Norris 0.918 civarı ikinci sektörün sonuna geliyordu. Ancak şikan çıkışı fark 1,060 veyahut da 0.40 civarına geliyordu. Yani Norris binde 60, binde 40 saniyeler gibi ufak marjlarla beraber DRS'ye giremedi. Ve DRS'ye giremediği için de yarışın başında medium lastiklerle daha hızlı olan Red Bull bir şekilde kopmayı başardı. Yarışın bir diğer kırılma noktası da Sergio Perez'in yarışa sert lastikle başlamasıydı. Sergio Perez yarışta geride kalınca Max Verstappen'e bir şekilde yardım etmesi gerekiyordu ve bu da pistte olabildiğince fazla süre kalaraktı. Bunu başardı. Lando Norris pite girdiğinde Sergio Perez'in hemen arkasına çıktı ve aradaki fark gerçekten çok azdı. Ve Norris turun geri kalanı boyunca Sergio Perez'in temposuna dikte olmak durumunda kaldı. Eğer Norris Perez'in önünde çıkabilseydi orada yapacağı tempo ile beraber muhtemelen ihtiyacı olan o bir saniyeyi alırdı. Perez'in arkasında geçirmiş olduğu o bir tur muhtemelen Lando Norris'in yarışın son bölümünde son 2-3 tur kala DRS'ye girememesine sebep oldu. Yine Norris'in kazanamamasına sebep olan bir diğer etmen de, bu arada bunun hepsi teker teker olsaydı Norris muhtemelen yarışı kazanacaktı. Guan Yu Zhou ve Magnussen'in tur bindirme sırasında kapışması oldu. Norris, Gasly ve kapışan Guan Yu Zhou Magnussen ikilisinin arkasında yaklaşık 1 saniye kaybetti ve hatta Charles Leclerc'e yakalandı. Max Verstappen o noktada 6 saniye öndeydi ve Norris önünü açtığında fark 7 saniyeydi.
Yine Norris'in ihtiyacı olan bir saniye buradaydı. Bir diğer çok küçük, çok ufak bir etken de Racing Bulls'un tur bindirme sırasında Norris'e yerini verdiği bölümdü. Racing Bulls aracı yerini 5 metre ileride verseydi Norris aktivasyon noktasında Racing Bulls'un arkasında olacağı için DRS açacaktı. Yani bu 4 farklı birbirinden bağımsız olayın bir tanesi gerçekleşse McLaren yarışı kazanacaktı. Bu yüzden McLaren bu hafta sonu en hızlı araçtı. İkinci sırada ise Red Bull vardı. Ferrari yazasım vardı ama Charles Leclerc yaptığı hatadan sonra tempo olarak koptu. Red Bull ise medium lastiklerde en hızlı araçtı. Bu net bu arada. Gerçekten Red Bull medium lastiklerde en hızlı araçtı. Ancak hard lastiklerde de 3. en hızlı araçtı. Ortalaması ikinci en hızlı araç oluyor. Bu arada gerçekten tempo analizlerinde de benzer bir sonuç ortaya çıkıyor. Biz zaten bütün yarış boyunca tur sürelerini takip ettik ve durum bu şekilde. Red Bull en hızlı ikinci araçtı. Gerçekten cuma gününden cumartesiye geçilirken yapmış oldukları ayar değişiklikleri harika bir şekilde işe yaramış oldu. Max Verstappen fırsat doğduğunda Hülkenberg'in hava koridorunu kullandı ve yarışı güzel bir şekilde, hatasız bir şekilde noktaladı. Çünkü bir hatası da yine kendisine yarışı kaybettirecekti. Max Verstappen ve Red Bull harika bir iş başardı ama bu hafta sonu ikinciydiler. Üçüncü sırada ise Ferrari var. Ferrari'yi cuma günkü analizlerden sonra 1'e yazmıştım. Aslında herkes 1'e yazmıştı ama Ferrari'nin o gün biraz daha fazla motor modu ile turladığını cumartesi günü öğrenmiş olduk aslında. Ki bunu Charles Leclerc de söyledi. Yani diğerleri cumadan cumartesiye geçerken bizden daha fazla zaman buldu dedi. Ama 0.1 saniye gerideydi. Böyle yarım saniye gibi konuştum ama bir anda başlangıçta. Charles Leclerc'in yarış temposu ortalamada en hızlı olan Lando Norris'ten 0.1 saniye gerideydi. Hata yapmasa muhtemelen yarışı bu 3 pilot 2,5-3 saniye içerisinde bitirecekti. Yani bundan 5 ay önce böyle bir şey galiba kimse beklemezdi. Charles Leclerc'in hard lastiklerleki baştaki temposu gerçekten çok iyiydi. Ama Lando Norris'e de zaten yarış mühendisi söyledi. Senden daha fazla zorluyor lastiklerini dedi. Yani Ferrari'nin o bölümdeki temposu biraz suniydi. Yani evet, biraz suni bir tempoydu. Zaten sonrasında koptuğunu gördük Charles Leclerc'in. Yani hata yaptı evet. 3,5-4 saniye oldu fark. Ama sonra da koptu. Farkı yarışı Norris'in 7-8 saniye arkasında bitirdiğini gördük Leclerc'in. Hard lastiklerin biraz fazlaymış belli ki Charles Leclerc. Ama bu da yani gayet olabilir bir şey. 0.1 saniyeden bahsediyoruz. Eğer Leclerc Norris'i geçseydi muhtemelen yarış sonunda Charles Leclerc'i Max Verstappen'i zorlarken görecektik. Farklar gerçekten çok az. Dördüncü sırada ise Mercedes var. Ama siz muhtemelen Mercedes'in yarış temposu analizlerinde çeyrek saniye arkada olduğunu göreceksiniz. Buna aldanmayın. Öncelikle bunu söyleyeyim. Çünkü George Russell'ın bir ekstra pit ile beraber yaptığı tempo bu Analizleri biraz dengesini bozuyor. Gerçek tempo farkı yaklaşık 0.350-0.4 civarıydı. Ve evet, gerçekten 4 aracın yarım saniye içerisinde sıkıştığını gördük. Ben 5 araç olur diye düşünüyordum ama Aston Martin koptu. Ona da geleceğiz. Lewis Hamilton hatayı yapmasa muhtemelen biz daha iyi bir Mercedes görürdük. Bence 0.35 ideal bir fark burada. Mercedes sonunda aracı anlamaya başladı. Sene başı da söylemiştim. 6. 7. yarış civarında Mercedes'in aracı anlamaya başladığını düşündüğümü söylemiştim. O dönem James Allison çok yüksekten uçuyordu. Ferrari ile kapışacağız diyordu. Ben öyle görmemiştim. Ve yavaş yavaş anlamaya başladılar. Bana kalırsa Silverstone'a muhtemelen bir güncelleme getirecekler. Bence biz o noktadan sonra Mercedes'in de o ilk üçe eklemlendiğini göreceğiz. Ve Macaristan gibi, efendime söyleyeyim Singapur gibi böyle takımların yakın olmasını beklediğimiz hafta sonlarında 8 pilotun, hadi Perez'i bir yere atıyorum, 7 pilotun yarış kazanabileceği hafta sonları göreceğimizi düşünüyorum ben. Macaristan'da Lewis Hamilton kazanabilir mi diye yavaştan kafada kurmaya başladım. Onu da söyleyeyim. 5. sırada ise Aston Martin vardı. Evet, Aston Martin 5. sıradaydı ama sene başından eser yok. Ben burada 4. olmalarını bekliyordum. 4. olmalarını bekliyordum derken güncellemelere güvenerek yaptım ama güncellemeler çalışmadı ve Mercedes gerçekten aracı çok iyi çalıştırdı. Aston Martin ilk 4'ten koptu maalesef. Bu böyle oldu. Sezon iyi başlamışlardı. Güncellemelere çok güveniyorlardı ama bu olmadı. Son güncellemelerin de çalışmadığını Stroll söyledi. Flavio Briatore yani güncelleme getirmektense aracı çalıştırmayı öğrenmemiz lazım dedi. Şöyle bir sorun var. Geçen sene Kanada Grand Prix'de Aston Martin aracı ciddi anlamda downforce eklemişti. Mantıken downforce öyle değil mi? Yani aracı daha fazla hızlandıracak bir etmen. Ama Alonso bu downforce seviyesi bizi çalışma aralığımızdan çıkardı demişti. Gerçekten bu araçları anlamak çok zor. Fazla downforce eklediğinizde lastikler fazla ısınıyor. İki tur bu çok iyi bir şey ama sonrasında yarışı devam ettiremiyorsunuz. Aston Martin çalışma aralığından tamamen kopmuş durumda ve yönünü kaybetmiş durumda. Çok büyük bir güncelleme paketi getirdiler. Bu da çalışmadı. Bundan sonra işler zor olabilir ama önlerinde bir Monaco var. Monaco'ya sene başındaki paketi getirseler bile Fernando Alonso'nun tek turdaki performansıyla beraber özel bir iş yapabilirler. Monaco'yu bir kenara koyarak sezonun geri kalanında Aston Martin'den çok fazla bir şey beklemiyorum maalesef. Güncellemeler işe yaramadı. 6. sırada ise Racing Bulls var. Racing Bulls 5 de olabilirdi ama 6'ya yazdım. Neden 6'ya yazdım? Yani evet, çok kötü bir taktik yaptılar. Biraz Alonso'nun pitine fazla hızlı bir şekilde reaksiyon verdiler ve trafiğe takıldılar. Trafikte kapıştıkları için Stroll yarış sonunda geçmeyi başardı. Racing Bulls'u 5'e de yazabilirdim ama Aston Martin'de Stroll'ü gördük. Yani Alonso'yu görmedik. Alonso'nun daha hızlı olacağını düşünürsek o yüzden 5 Aston Martin yazdım. Racing Bulls dediğim gibi trafiğe takıldı. Yükü sonunda daha hızlı olan taraftı. Puan da almayı başardı. Bence gayet olumlu bir hafta sonu geçirdi Racing Bulls. Daha fazlası olabilirdi ama ilk 4 takımdan da gayet yavaşlardı. O yüzden 9 veya 10. olabilirlerdi. 10. oldular. Bence gayet makul bir iş yapmış oldu Racing Bulls. 7. sıramda ise Haas vardı.
Haas 8'e yazmıştım. 7'ye Sauber'i yazmıştım. Sauber yine ve yine ve yine yarışını kendi elleriyle bitirmiş oldu. Haas'ın temposu bu hafta sonu Racing Bulls'tan da kötüydü bu arada. Bu netti. Bakın bunun net olacağını söylemiştim. Miami'de Racing Bulls ve Haas beraber olur demiştim. Burada Racing Bulls'un arkalardan kopacağını söylemiştim. O oldu bakın. Burada bana lütfen <laughs> kredimi verin. Evet, Haas yine 8'den 7'ye atlamış oldu ama Nico Hülkenberg'i tek tur performansı etkiliyor. Yani bu tür pistlerde de ki onu da söylemiştim. Hemen bir kesit alalım oradan. Haas'ın da biraz bu hafta sonu geride olması zaten bekliyordum ve öyle görünüyor şu ana kadar ama tek turda muhtemelen Hülkenberg herkes geçecek ve bu nedenle sanki Haas'ın temposu iyiymiş gibi görünecek. Ondan biraz çekiniyorum bunu söylerken ama Sauber sanki 7. araçmış gibi duruyor. Ya evet işte yani bunun olacağı belliydi zaten. Hülkenberg gayet iyi bir yarış geçirdi ve 11. oldu. Puan alamadılar ama 7. en hızlı araçlardı. 8'de ise Sauber vardı. Alpine de yazabilirim ama Sauber'de yine Bottas'la beraber Fernando Alonso'ya cevap vermek için çok erken bir pit yaptı ve yarışın sonunda Bottas 50 turluk lastiklerle falan da en son pite girmek durumunda kaldı. Yani Sauber de kendi temposunu gösteremedi. O yüzden kendilerine 8'e yazıyorum. 9'a ise Alpine'i yazıyorum. Alpine'in 10. olmasını bekliyordum. 9. oldular ama o videoda da 9 Alpine 10 Williams da olabilir. Alpine sert lastiklerle olduğu için göremedim demiştim. Alpine daha makul bir taktik yaptı o konuyla beraber. Zaten o taktiğin, yani Alonso'nun yarışın başında yapmış olduğu pite cevap vermenin ne kadar kötü bir fikir olduğunu Gasly'den görebilirsiniz. Ocon çok önde bitirdi yarışı. O yüzden o taktik sebebiyle Sauber'i ben 8'e yazıyorum. Alpine'e 9'a yazıyorum. 10. sırada ise Williams var. Şimdi Williams bu pistte sevmiyor evet. Ama Albon gayet hızlıydı. Yine Williams potansiyeli olan bir hafta sonunda kötü bir iş yapmış oldu. Bu sefer de lastiği takamadılar. Şimdi neden onu Williams'e yazıyorum? Çünkü Logan Sargeant var. Yani Logan Sargeant'ı da görmezden gelemeyiz. Sargeant'ın temposu çok kötüydü. Yani ben şöyle olsa, Albon devam etseydi gibi bir hayal gücü yapsaydım Williams 8'e yazardım. Ama abi takımın diğer pilotuna da bakmamız gerekiyor ve Sargeant en yavaş pilottu. O yüzden Williams'ı ona yazdım ama aracın potansiyeli 8 gibiydi, onu da söyleyeyim. Imola'da muhteşem bir yarış izlediğimizi düşünüyorum. Yani yarış hazırlandı, hazırlandı, hazırlandı. Başta bahsettiğim etmenlerden bir tanesi olsaydı kazanan değişirdi. Muhtemelen bir liderlik mücadelesi görecektik. Liderlik atağı da görecektik. Bence bu gelecek yarışlar için bize çok güzel bir umut veriyor. Ben Red Bull'un yakalandığını düşünüyorum. Zaten Red Bull yakalandığı zaman lastiklerde zorlanmaya başladılar fark ettiyseniz. Geçen sene de zorlanıyorlardı ama fark o kadar büyüktü ki biz bunu görmüyorduk. Mesela geçen sene Britanya'da aslında Max Verstappen lastiklerde zorlanmıştı. Ama yarışı kazandığı için görmemiştik. Ve Norris burada da bir kez daha Red Bull'un öyle inanılmaz, yenilmez bir takım olmadığını bizlere göstermiş oldu. Bence Avrupa sezonu gayet keyifli geçecek. Bir tek Kanada'yı bir yere koyuyorum. Dediğim gibi önceki videolarda bahsetmiştim bundan. Bence muhteşem bir Formula 1 sezonu göreceğiz. Ve Perez böyle devam ederse takımlar şampiyonasında 3 takımın da şampiyonluk şansı olduğunu düşünüyorum. Evet efendim, Imola Grand Prix'de hafta sonunu bu şekilde kapatmış olduk. Sizlerin düşünceleri neler? Bunu çok büyük bir merakla bekliyorum. Yorumlarıma katılıyor musunuz? Sizler bu hafta sonundan neler çıkarttınız? Gerçekten bunları okumayı çok isterim. Hadi biraz analiz yapalım beraber ve sizce Monaco'da kim kazanabilir? Bunu söylemek çok zor ama bir tahmin de bekliyorum sizden diyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.